İyi akşamlar arkadaşlar. Ben bugün, bu gece size benim yol arkadaşım olan çok sevdiğim bir üründen bahsedeceğim. Onu herkes biliyor ama benimle olan ilişkisi hepinizden farklıdır. Meyve sebze konsantresi. Meyve sebze konsantresinde yok yoktur diyebilirim. Hem sebzelerden hem meyvelerden. Yeşil çay, nar, portakal, mürver, biberiye, açerolla, brokoli, havuç, ıspanak gibi bitkilerin özlerinden, tozlarından, konsantrelerinden yapılan bir destekleme ürünüdür. Diyebilirim ki bütün ürünlerin içinde en kralı budur. Bu ürün e, meyve ve sebzelerde bulunanlarla aynı miktarda bir takım asitler taşır, değerler taşır. Örneğin kuersetin, esperidin, elagik asit gibi, likopen gibi. Biz bu ürünü neden kullanıyoruz? Çünkü günlük sebze alınımını desteklemesi gerekiyor. Normal insanlar, yani herhangi bir hastalığı olmayan insanlar her gün herhalde oturup da işte nardı, şuydu, buydu, brokoliydi yemiyor değil mi? Öyleyse biz bu eksikliğimizi neyle tamamlayacağız? Meyve sebze konsantresiyle tamamlayacağız. Özellikleri nelerdir? Şöyle hemen beş dakikada, iki dakikada söyleyeyim. beş porsiyon meyve ve sebzede bulunan miktardan seçilmiş bitkisel besleyicileri taşır, içerir. Örneğin domatesden elde edilen likopen, portakaldan elde edilen esperidin gibi, nardan elde edilen elagik asit. Bunların hepsi bitkisel besleyicidir ve bunların hepsini içerir bu ürünümüz. İçinde yapay tatlandırıcılar yoktur. Gıda boyaları, yapay aroma verici maddeler yoktur. Ben bu ürünün çarpıcı üç tane asitinden bahsedeceğim size. Nelerdir bunlar? Bir tanesi elagik asit. Ne yapar? Nerede bulunur? Nar, böğürtlen, limon ve üzüm. Arkadaşlar bu elagik asit akciğer, karaciğer, yemek borusu ve özellikle bakın özellikle cilt kanserinden, kolon, rahim kanserinden e, düzenli kullanılırsa bu destek ürünü bunlardan koruyor vücudu.
Yaptığı bir özellik şudur. İlk kanser hücrelerinin aktif kanser hücrelerine dönüşmesini engeller. Nasıl engeller? Daha bebek halindeyken, minicikken onu yok eder. Ha, eğer büyümüşse bu hücre, aktif hale gelmişse onda e, intihar süreci başlattırır ve o hücrenin kendi kendini yok etmesini sağlar. Diğer bir asit ise kuersetindir. Soğanda bulunur, lahanada bulunur, e, elmada bulunur. Elmada bol bol bulunur ki elmanın daha çok dış kabuğunda bulunur. Çok iyi bir antioksidandır. Ağrı kesici, iltihap giderici de özelliği vardır. Ve bir kanser savaşçısıdır. Kolesterolü düşürür, kılcal damarları güçlendirir, prostat, yumurtalık, göğüs, mide ve bağırsak kanserlerin riskini oldukça azaltır. Bu arada saman nezlesi dediğimiz nezleyi de e, halletmeye çalışır. Astımı hafifletir. Hava koridorlarımızın e, iç çeperlerindeki rahatsızlığı veren iltihabı giderici de özelliği vardır. Benim bunların içinde en çok tuttuğum ve bugünlerde de e, tedavisini gördüğüm pankreatik pankreas dediğimiz nöron endokrin tümör üzerinde yok edici özelliğe sahiptir. Nedir? Hangi bitkidir bu? Bana yasak olan yeşil çay bitkisi bu destek ürünümüzde vardır. Peki yeşil çayda ne vardır? Kateşinin denilen bir madde vardır. Ne yapar bu madde? Özellikle pankreas üzerinde etkendir, çok etkendir. Vücutta bulunan insülin hormonunun kullanabilirliğini artırır. Ben pankreas ameliyatı geçirdiğim için pankreas e, ne derler e, müdahalesi geçirdiğim için bende vücuttaki insülin veya şeker olayının dengesi bozulmuştu. Yani pankreasımın kuyruk kısmı resmen alınmıştı. E, bu nedenle bu meyve sebze konsantresi diyebilirim ki pankreasıma bana bu kateşinin sayesinde kuersetin ve elagik asit sayesinde hayat vermiştir.
Ne yapmıştır bende? Kan şekerimi düzenlemiştir. Arkadaşlar, pankreas e, rahatsızlığı geçiren bir insan olarak ben ka-, e, şeker ilacı kullanmıyorum. Hemen hemen kullanmıyorum. Benim şeker ilacım bu. Meyve sebze konsantresi. Çünkü düzen yardımcı oluyor. Ayrıca bakın pankreasta e, insülin salgılayan beta hücrelerimiz vardır. Ve ben biliyorum ki geçirdiğim tedavi ve ameliyatlarda bu beta hücrelerinin e, hasar, hasarlanmış ve etkinliği azalmıştır. İşte bu destek ürününü içmeye başlayınca beta hücrelerimi de harekete geçirdi ve bu beta hücreleri vücudumdaki insülin ve şeker oranını ayarlamaya başladı. Aynı zamanda kateşinin hipertansiyonunu da ayarlıyor. Sağlıklı hücrelere zarar vermeden kanser hücrelerinin büyümesini de engelliyor. Bu nedenle benim herkese sağlam ve hasta olan, yani bu ürünü kullanmak için hasta olmayı sakın beklemeyin. Dediğim gibi arkadaşlar, hiçbir şekilde hasta olmayı beklemeyin. Bu sizin başucu ürününüz olsun. Bunu içtikçe hayata daha güvenli bakacaksınız. Daha neşeli bakacaksınız. Ve sanki bostanların sebzelerini, bahçelerin meyvelerini yemiş gibi olacaksınız. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.